Deplasmana gidiyorsun, Sivas deplasmanına bir 1-0 mağlup duruma düşüyorsun, 10 kişi kalıyorsun. En kötü senaryodur bu. Yani maç başlamış 1-0 ve 10 kişi kalmışsın. Deplasmandasın, Sivas gibi sert bir iklimde maçı 3-1 yapıyorsun. Ya Türkiye'de bana bir tane daha takım söyleyin yapabilecek. Galatasaray'dan başka Türkiye'de takım yok. Yok oyunuyla yok yok yani. Bir de ve adamlar şampiyon oluyor. E olur tabii, şu oyunla olursun tabii. Galatasaray maçı seyrederken, ben seyrederken şunu hissettim. 1-0 mağluptu ya Galatasaray 2-1 yapar, Sivas 2-0 yapsa Galatasaray 3-2 yapar, 3-0 yapsa 4-3 yapar. Şey vardı takımı da Galatasaray'da, özgüven vardı, enerjisi vardı, adamlar yani o özgüvenle oynuyorlar. Sen Galatasaray 9 kişiyle kalsa 10 kişiyle kalsa maçı kazanmak için büyük bir mücadele vereceğini sahada görüyorsun. Kazanır kazanmaz.